Merhabalar herkese. Herkesin Anneler Günü kutlu olsun. Hemen ben vakit kaybetmeden sorulara geçiyorum. Ben çocuklara hayat deneyimi kazandıracak aktivitelerden yanayım aslında. Mesela yemek yapmak, tabii ki çocuğun ilgi alanına göre yemek yapmak olabilir, tırmanmak olabilir, ne bileyim beraber bir mobilya kurmak olabilir. Ben çok yapmak istiyorum, hala yapamadım. Böyle bir doğa gezisiyle beraber bitkileri tanımak, onların ismini öğrenmek gibi bir şeyler olabilir. Bir kere ceza verdim ben. Ben cezanın eğitici olduğuna ve öğretici olduğuna inanmıyorum. Hatta çocukların kafasını daha çok karıştırdığını düşünüyorum. Çünkü onlar bizim gibi algılamıyorlar bazı şeyleri. Dolayısıyla ben daha çok anlatma taraftarıyım ve empati kurmalarını sağlamaya çalışıyorum. Hmm, ben de büyüdüm ve en yakın iki arkadaşıma sahibim şu anda. Doğruları söyleyerek, çocuklarımızla samimi ve açık iletişim kurarak, bilmiyorum, hadi gel beraber bakalım demekten korkmayarak, kendimiz olarak. Asla yeterince mükemmel yapamayacağını bilmek, asla yeterli olamayacağını bilmek ve galiba hayatın boyunca bir noktada kendini yetersiz hissetmek. Bunun bir yolu olmadığını anladım. Ben tek çocuğum, kavga etmeyi bilmiyorum ve bayağı da üzülüyorum onlar kavga ettiğinde ama bunu engellemenin bir yolu yok. O yüzden kavga etmelerine izin <laughs> vermek durumunda kalıyorum zaten. Ama bunu da konuştuğum zaman hani bu, bu konuyla ilgili bilgisi olan insanlarla kavga etmelerinin kendi kişisel sınırlarını koymayı öğrenmek açısından çok faydalı bir şey olduğunu söylüyorlar. Zor demeyelim ama kolay değil. Yani çalışan tüm anneler gibi.